Merhaba arkadaşlar. Şimdi ne diyoruz? Bayram öncesi özellikle bir, bir buçuk aylık dönemde bankacılık ve holding harici pek bir hareketlilik borsada göremedik. Tamam, tarihi zirveleri zorladık. on bir bin elli altmış puanlara kadar gittik. Ama yan tahtalarda, halka arzlarda gerçekten de aşırı derecede bir durağanlık vardı. O küçük yatırımcıyı bıktırdılar, yıldırdılar. Ama dediğimiz gibi hepsinin hedefleri, hepsinin gün gelecek, günü gelecek, hepsinin gideceği gün gelecek. Öyle diyelim. Ama sabırsız olanlar da ne diyoruz? Kademeli ufak ufak ihracat yapan şirketlere yönelsinler. Bankasının kasasında parası olan şirketler. Bakın, T A V'ın grafiğiyle açtık videomuzu. Paylaşacağımız görsel de ihracatla alakalı. Sizin mutlaka birikim yapmanız gereken, şöyle resmi yeni sekmede açalım. İhracatçılar Meclisi T İ M verilerine göre Türkiye'nin ihracat şampiyonu Borsa İstanbul şirketleri. Niye ihracat diyoruz? Ya kardeşim, bunların dolar geliri var. Bunların kasasında para var. Bunlar ihracat yapıyorlar. Bunlara kolay kolay bir şey olmaz. Bunları zaten sokağa çıktığımızda çok en fazla gördüğümüz şirketler. Türk Hava Yolları on yedi milyar beş yüz yetmiş milyon dolar, değil mi? on yedi milyar dolarlık bir ihracatı var. Ford, Tüpraş, Vestel, Vesbe de bunun içinde. Pegasus, Arçelik, dünya devi bizim, değil mi? Beko'yla yurt dışında sesini çıkartıyor daha fazla. T G S Dış Ticaret, T G S A S, T A V, T A V Havalimanları, Yer Hizmetleri, Tofaş, Yan Sanayi incimiz resmen, Şişe Cam. Şimdi geçenlerde Mersin tarafına gidiyordum. Hani bayram tatili için. Kule gördüm. Tarsus'un üst tarafında, bilmiyorum görmüşsünüzdür belki de, bu videoyu dinleyenler, izleyenler yorumlarda yazsınlar. Tarsus'un üst tarafındaki otobandan giderken dev gibi bir kule, kule yapılmış. Ben diyorum bu ne? Neresi bu? Biliyorsunuz Şişe Cam sürekli yatırımlara devam ediyor ya. Şişe Cam'ın yeni fabrikası, yeni üretim hanesi için yeni organize sanayi bölgesi sanırım orası. Kocaman bir kule var arkadaşlar. O cam pişirme kulesi sanırım. Bir gördüyseniz eğer, hatta ben görürsem bir fotoğrafını çekeyim atayım size ya. Tekrar oradan geçeceğim çünkü. Devasa bir kule. Onu da etiketlerim sizlere. Sarkuysan altı yüz yetmiş altı milyon dolarlık ihracatı var. Şu şirketlerden iki tane üç tanesini seçin. Atın portföyünüze, kademeli ufak ufak alımlar yapmaya devam edin arkadaşlar. Vay şişe cam gitmiyor. Vay efendim Arçelik ihracat yapamıyor. Vay efendim Tüpraş düştü, şöyle oldu böyle oldu demeden ufak ufak biriktirmeniz sizin için yararınızadır. Hepsinin günü gelir. Hepsinin çıkacağı zaman gelir. O gün siz içeride olmanız lazım. O hissede olmanız lazım. Oyunun içinde bulunmanız lazım.
Kademeli birikim nasıl olsa sizin ortalamanızı, maliyetinizi kademeli bir şekilde yükselteceği için ya da düşüreceği için hiçbir zaman içeride kalmazsınız. Ama bu şirketlerden ufak ufak biriktirseniz bence ileride finansal özgürlüğünüze katkı sağlayabilir, çocuklarınıza miras bırakabilirsiniz. Değil mi? Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.